Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, kendi Cumhurbaşkanı adaylarını çıkaracaklarını bildirdi. Erbakan, Gaziantep'teki bir otelde düzenlenen programda dün gerçekleştirdikleri partilerinin ilk kongresinin hayırlı olmasını diledi. Açıklanan ekonomik büyüme rakamlarının gerçeği yansıtmadığını iddia eden Erbakan, mevcut ekonomik tabloyu bu milletin hak etmediğini, bu nedenle parti olarak göreve talip olduklarını kaydetti. Muhalefeti de eleştiren Erbakan, "Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde iktidarı eleştirdiğimiz uygulamaları kendiniz yapıyorsunuz. İktidar %8,60 faizle dolar borç alıyorsun. Böyle felaket mi olur diyor. Kendisi %10,50 faizle dolar borç alıyor. Borcu alıyorsun, bunun faizini de belediyenin vatandaşa verdiği hizmetlere zam yaparak vatandaştan çıkarıyorsun" diye konuştu. Fatih Erbakan, partisinin iki koalisyonda da yer almadığını hatırlatarak, üçüncü bir koalisyon düşünür müsünüz sorusuna şöyle yanıt verdi.
Biz üçüncü ittifakla ilgili daha önce bir fikir jimnastiği yapmıştık tabiri caizse. Demiştik ki seçmen kitlesi, tabanı birbirine yakın olan partiler bir araya gelirlerse bir sinerji doğabilir. Yani bugün altı benzemez dediğimiz masada birbirine benzemez partiler. İşte daha dün bir tanesinin milletvekili dedi ki biz HDP'ye bakanlık da verebiliriz. Öbür partinin milletvekili çıktı dedi ki böyle bir şey asla olamaz. Biz terör örgütünün gölgesinin bile düştüğü yerde olmayız. Dolayısıyla bu benzemezler bir sinerji oluşturmuyor ve tam tersine birliktelikten fayda gelmiyor. Her iki tarafta bütün ortaklar da zarar görüyor. Halbuki birbirine yakın partiler, mesela seçmenin sağ partiler olarak nitelendirdiği partiler bir araya gelirse bir sinerji doğabilir demiştik. Mesela 91'deki Refah Partisi, MHP ve İDP'nin seçim ittifakını örnek vermiştik. %13 oyları olan bu üç parti bu ittifakla %17'yi geçmişlerdi. 63 milletvekili çıkartılmıştı. Tabii böyle bir ittifak olabilir ama bizim bu uyarılarımız ve bu fikirlerimize çok fazla kulak vermediler ve şu anda bu altılı masayı yürütmeye çalışıyorlar. Biz de zaten hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı kendi başımıza, kendi ismimizle seçime girmek üzere sürdürüyoruz. Tabii bu durumda kendi Cumhurbaşkanı adayımızı da kendimiz parti olarak çıkartacağız. İnşallah hayırlısı olur.